Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere tavana laminant uygulaması, dikkat ediniz laminant, lambiri değil, laminant uygulamasının nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Yapıma geçmeden önce size hemen neler lazım olduğunu söyleyeyim. Malzemelerimizin neler olduğunu söyleyeyim. Klasik malzemelerdir. Herkesin e, bu işe meraklı olabilecek, herkesin amatörce evde bulundurduğu çok basit malzemelerden e, yapacağız bu uygulamamızı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elektrikli bir zımba tabancası. Bunu internet sitelerinde veya yapı marketlerinde çok uygun fiyata aşağı yukarı yüz, seksen, yüz yirmi gibi fiyatlara, tabii ki e, kalitesine göre üç yüze dört yüze kadar çıkan makineler de var. E, ben kendim bunu yüz lira civarlarında, yüz yüz on lira civarlarında bir yapı marketten temin ettim. Ve çok da sağlıklı, gayet işimi görüyor. Torku da gayet güzel. E, çakmada şu ana kadar hiçbir problem yaşamadık. Böyle bir tel zımba makinesi elektrikli. Akabinde hepimizin bildiği gibi çekiç. Gördüğünüz gibi herhangi bir çekiç. Yardımcı malzemeler olarak şöyle bir laminant çakma aparatı. Bunu da bütün yapı marketlerde, internette her yerden bulabilirsiniz. yirmi otuz lira civarlarında bir fiyatı var. Yani bu bahsettiğim rakamlar çok uygun fiyatlar. Ee, akabinde tabii ki delik delebilmemiz için şöyle bir ucuz bir matkap. Bu da aşağı yukarı seksen, yetmiş, seksen, yüz o civarlarda bir şey. Çok kaliteli olmasına gerek yok. Gayet güzel iş görüyor. Ve şöyle bir dekopaj testere, bu da çok uygun fiyatlıdır. Bunlar hep benim tabii ki kendi zamanla almış olduğum takımlar, malzemeler. Böyle bir dekopaj testere e, işimizi görecektir. Önemli olan burada testere ucuna dikkat etmemiz gerekiyor. Çok sık dişli testereler kullanmamız gerekiyor. Düzgün kesimler için özellikle e, sık dişli testereler kullanmamız gerekiyor ki e, laminant hemen e, kavlayabilen, nasıl diyeyim, üzerinden böyle e, o kaplama kabuğunu atabilen bir malzeme olduğu için çok kolay bir şekilde çok sık dişli testeremize olması gerekiyor. Kısacası malzemelerimizi, kullanacağımız malzemeleri tanıttık ve burada bir hususu dikkat çekmek istiyorum. Önemli bir püf nokta, işte hani kimsenin belirtmediği, söylemediği, nasıl yapılır, nasıl edilir. Hemen onunla ilgili küçük bir tüyo vereceğim size. Elimizde şöyle küçük bir lambiri parçası var. Bunun birazdan Tek başına yapılan uygulamalarda nasıl bir yardımcı olduğunu kendiniz de görmüş olacaksınız. Normalde tavana zor gelebilir, iki kişi olmadan yapılamaz falan filan diyebilir. Hayır, ben tek başıma yapıyorum bu uygulamayı ve en büyük yardımcılarımdan bir tanesi de şu gördüğünüz küçük laminant parçasıdır. Şimdi hemen isterseniz uygulamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, az önce teknik bir sorunla karşılaştım. Ee, videonun çektiğini zannediyordum fakat çekmemiş. Şimdi tekrardan uygulamaları anlatacağım. Ee, canlı canlı burada siz de izleyeceksiniz. Öncelikle almış olduğumuz bir adet laminantımızı güzel bir şekilde yerine yerleştiriyoruz. Yerine yerleştirdiğinden güzelce emin olmamız gerekiyor. Geçmelerin birbirine çok iyi oturması gerekiyor. En ufak bir çizgi kalmaması gerekiyor. Evet. Şu anda ana parçamızı yerine yerleştirmiş bulunuyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi e, bu küçük laminant parçamızın ne işe yaradığını şimdi hep beraber gözlemleyeceğiz. E, şu iki ek yeri bakın şöyle oynuyor. Birbirine e, eşit değil. E, bu da çakma olayımızı imkansızlaştırıyor. Bunu buraya takmak suretiyle iki laminantın birleşim noktasına şu şekilde takarak ve çekicimizle hafifçe tık tıklayarak ki yerine tam oturmasını sağlıyoruz. E, bu şekilde gördüğümüz gibi iki laminantın aynı hizaya getirmiş bulunuyoruz. Şimdi e, laminantın kafasından laminant aparatıyla çakmak suretiyle ek yerini bütünleştireceğiz. Gördüğümüz gibi laminantımızı geçme yerlerinden e, birbirine bağladık. Şu anda görmüş olduğunuz gibi e, çok ufak tefek çizgiler belli oluyor. Fakat şöyle yerine oturduğu zaman e, bu çizgilerin kaybolmuş olduğunu göreceksiniz. Şimdi ana işlemimiz, e, esas yapmamız gerekeni hemen bu şekilde göstereceğim. Tek elle kamerayı tuttuğum için biraz titreme olabilir. Hemen şöyle bir açı ayarlayalım. Ee, tel zımbamızı alıyoruz.
Yerine yerleştiriyoruz zımba makinamızı ve laminantımızı çakma işlemine başlıyoruz tavana. Evet, başlayamıyoruz. <laughs> Çünkü tel zımbamız bitmiş. Zımba makinamızla gördüğünüz gibi zımba makinamızı kanala yerleştirerek zımbalarımızı şu şekilde çakıyoruz. Çok basittir. Gördüğünüz gibi başka hiçbir işleme gerek yok. Hemen şöyle iki tane de şöyle atayım. Görmeniz açısından. Tabii çok yakın olduğu için. Evet arkadaşlar. Şöyle tel zımbalarımızı atmış bulunuyoruz. Şimdi de dilerseniz birkaç ince ayrıntıdan bahsedelim. E, laminantlarımızın ilk sırasını atarken e, ben kafamda oluşturduğum projeye göre üç santime yakın bir boşluk bıraktım. Şöyle takozlarla besliyoruz ki çakma esnasında herhangi bir oynama olmasın ve ilk başlangıç laminantlarımızın yine e, şurada görmüş olduğunuz gibi kanalına e, tel zımba çakarken dip kısımlarına ise şu şekilde e, süpürgelik çivisi ya da altılık çivi çakıyoruz. Hemen şöyle gördüğünüz gibi e, duvar kenarına da takozlarımızı yerleştirmiş bulunuyoruz ki bu çakma esnasında laminatlarımızın oynamasını istemediğimiz için e, bu takozlama işlemini muhakkak yapalım arkadaşlar. E, görüyorsunuz her çaktığım laminatta dibinde takozlar mevcut. Şöyle duvara gelen kısımlardaki takozları çıkardım tabii. Dediğim gibi püf noktalar bunlar. E, laminantımızın sağlıklı bir şekilde olmasını istiyorsak her şeyden önce e, ilk sıranın çok düzgün bir şekilde, dikkatli bir şekilde biraz zaman harcanarak yapılması gerekiyor. İşte böyle ufak tefek bazı püf noktalarına dikkat ettikten sonra çok güzel ve sağlıklı bir uygulama gerçekleşiyor. Dediğim gibi başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Kanallardan tekrardan gösteriyorum, zımbalıyoruz ve o şekilde ikinci sıraya geçiyoruz. Ee, ufak tefek size püf noktalarını, nasıl yapıldığını, dikkat etmeniz gereken hususları e, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım siz de işlemlerinizde tabii ki önce iş güvenliğini, bakın bu çok önemli. E, bu yaptığımız uygulamaya e, ben bazı testlerde bulundum. Böyle e, paldır küldür girişip de yapmış olduğum bir uygulama değil. E, belli bir takım güvenlik testleri çünkü çok önemli. Tavanda olan bir malzeme yarın bir gün Allah göstermesin çökme durumunda e, çok kötü olaylara da sebebiyet verebilir. Can güvenliğimiz açısından da dikkat etmemiz gerekir. Bizim yaptığımız işlerden başkaları da zarar görebilir. Önce iş güvenliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Yaptığımız malzemenin sağlamlığından emin olmamız gerekiyor. Siz de kendi çapınızda dediğim, bahsettiğim şekilde testler gerçekleştirebilirsiniz. Sıcak soğuk uygulamaları yapabilirsiniz. Çok basit bir küçük bir odada bu işlemi denedikten sonra odayı bir ısıtıcı vasıtasıyla ısıtıp belli bir derecenin üzerine on sekiz, yirmi, yirmi iki genleşme derecesinde laminatlarımızın nasıl tepki verdiğini görebiliriz. Akabinde bunu soğuk bir havada denersek ısıtma olayını, odayı daha sağlıklı olur. Çünkü akabinde hemen camları açıp da odayı ani bir şekilde soğutursak tekrardan laminatlarımız büzüşeceği için o tepkileri de görmüş olabiliriz. Ben bu şekilde testler yaparak e, güvenliğinden mümkün olduğunca emin olmaya çalıştım. E, bu ömürlük bir malzeme olarak, yani ömürlük dediğim bu bizim kullanacağımız, yarın bir gün üç sene beş sene sonra sökmeyeceğimiz bir uygulama olacak. O sebepten dolayı da e, bazı testleri gerçekleştirdim. İşlerimizi yaparken acele etmeyelim. Bunlar tamamen amatör çalışmalardır. Tabii ki profesyonel anlamda yaptığımız işlerimiz de var. Fakat ben bunları size gösterme amaçlı evinizde bulunan malzemelerden çok basit bu işlere merakla herkesin elinde muhakkak bir matkabı, bir dekopaj testeresi, ne bileyim zımba makinesi zaten çok uygun fiyatlara. Yani bulunabilen malzemeler bunlar. Laminatları da piyasadan kaliteli ve ucuza temin edebilme imkanımız var. İnternet üzerinden, yapı marketleri üzerinden, e, tabii bu işin toptancıları üzerinden bu şekilde temin edebiliriz malzemelerimizi. Dediğim gibi bazı ufak tefek ayrıntılara dikkat çekmeye çalıştım. Çok basit bir uygulaması vardır. Yani basit dediğim tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Özellikle ilk sıra laminatlarımızı atarken bu laminatların çok düzgün bir hizada olması gerekiyor. Çok düzgün bir hizada olmadığı zaman ilerleyen sıralarda ufak milimetrik kaçıklıklar bize derzlerin birleşmemesi gibi sorunlarla karşımıza çıkıyor. E, aralıklar oluşuyor. Laminatlar yerlerine iyi yerleşmiyor ve ilerleyen sıralarda üç sıra beş sıra sonra bozulmalar başlıyor. Bunun olmaması için en önemli husus ilk sıramızı çok güzel ipinde atacağız ve kenarlara, duvara denk gelen yerleri, köşeleri takozlarla besleyeceğiz. İlk sıra laminatımızın kesinlikle sapasağlam oynamaması gerekiyor. Bu da püf noktalarından bir tanesi. Dediğim gibi diğer işlemleri zaten gösterdim. Çok basit geçmeli sistemdir bunlar. Birbirlerine geçirip ufak tefek pürüzleri düzelttikten sonra tel zımbayla yerine sabitliyoruz ve olay bitiyor arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur sizlere.
Herhangi soru, görüş ve önerinizi, fikirlerinizi her zaman beklerim. Ee, biz burada senelerden beri edindiğimiz tecrübeleri, bilgi birikimlerini, inşaat, yapı üzerine edinmiş olduğumuz e, bu bilgileri insanlarla, bu püf noktaları paylaşmak istiyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Başka videolarda inşallah görüşmek üzere.